Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. doksan dokuz Ukrayna doğumlu Lunin futbola genç yaşta başladı ve yeteneğiyle dikkat çekti. Fenerbahçe'ye transfer iddiaları doğru mu? Lunin futbola Ukrayna'nın Dnipro takımında başladı ve burada altyapı gruplarında gösterdiği performansla adından söz ettirdi. iki bin on altı yılında Zorya Luhansk'a geldi. Burada profesyonel kariyerine imza attı. iki bin on sekiz yılında Real Madrid tarafından sekiz buçuk milyon euro karşılığında transfer edilmesi onun potansiyelinin ne kadar yüksek olduğunun bir göstergesiydi. Real Madrid'de genellikle Courtois'ın yedeği olarak görev yapan Lunin, sınırlı süre almasına rağmen oynadığı maçlarda güven verdi. Lunin'in kariyerinde Real Madrid öncesinde Leganes, Real Valladolid ve Real Oviedo gibi İspanyol kulüpleri var. Bu süreçte hem La Liga hem de alt liglerde deneyim kazanan Ukraynalı kaleci özellikle genç yaşta olmasına rağmen büyük maçlarda sakinliğini koruyabilmesiyle övgü toplamıştı. Andriy Lunin'in güncel değeri on sekiz milyon euro. Fenerbahçe'ye transfer iddiaları hakkında ise Sarı lacivertli kulübün mevcut kalecileri Livakovic ve İrfan Can Eğribayat'ın performanslarından tam anlamıyla memnun olmadığı bildirilmiş. Bu nedenle Fenerbahçe kalitesini güçlendirmek için Real'in yedek kalecisi Lunin'i transfer gündemine almış. Fenerbahçe'nin Lunin'i kiralık olarak kadroya katmayı planladığı ve Real'le görüşmelere başladığı yönünde bilgiler var. Kulübün Şampiyonlar Ligi playoff turunu geçmesi halinde bu transfer için daha somut adımlar atacağı iddia edilmiş. Refleksleri, top dağıtımındaki başarısı ve büyük maçlarda sakin kalabilmesi onu Süper Lig ve Avrupa arenasında fark yaratabilecek bir oyuncu haline getirebilir. Lunin'in kaledeki güvenilir performansı kilit bir rol oynayabilir. Fenerbahçe'nin Andriy Lunin için ciddi bir girişimde bulunduğu açıkça görülüyor. Sarı lacivertler oyuncunun menajeriyle ve Real Madrid ile temasta. Ancak transferin gerçekleşmesi Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne katılım durumu, Andriy Lunin'in kişisel tercihleri ve diğer kulüplerin tekliflerine bağlı.